Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Arkadaşlar bugün hemen hızlı video yapmak zorundayım. Saat 7'de fragman geldi. Natlan'daki karakterlerin fragmanlarını büyük ihtimalle tanıttılar. Ben de videoyu daha önce izlemedim. Sizlerle birlikte canlı izleyeceğim. Canlı tepki vereceğim. Açıklamaları falan okuruz. Önce videoyu başlayıp sondan sonra değerlendirelim. Ben de sizlerle birlikte tepki vereceğim çünkü. Başlıyoruz. Evet.
Are we ready? Let's go!
Bunu görmüştük zaten.
Attention, please! Kachina will now release the ball to promote the upcoming tournament.
Kachina bu karakterin adı galiba.
Huh? Gotta get a photo to remember it. That's too close. Huh? Oh, right. And
Ben izleyelim, en son yorum yapacağım.
Ah!
Oo.
What the heck is that?
Bu karakter güzelmiş.
Do I have to get out of here?
Elektrik elementi galiba.
Leave me alone!
Oo. Bu da güzel.
It's that time of year again.
Geo. Elementini göster direkt. Aa, Vision'ı gördük. Neyse en son bakacağım.
The tournament. I wonder if she's watching.
Oo, bu ne? Archon mu bu?
The tournament will soon begin. My dear friends, take your positions. Embrace your competitive spirit and give your all. This battle is for winners only. The champion will take all.
Of.
Are you brave enough to compete?
Müzikler çok iyi. Galiba bu Archon arkadaşlar. Pyro Archon bu.
Time to burn again! Even the tiniest of sparks will not go unnoticed. Did you catch everything? What our eyes see ought to be our fate. But now, close your eyes and feel. For with our blood, we will forge our true fate.
Wow. Ben de ilk defa izledim şu an. Gerçekten çok iyi. Zaten arkadaşlar büyük ihtimalle ben size söyleyeyim. 4.0'da da böyle oldu. Yani 4.0'da gelecek karakterler mesela Lini gelmiş. Lini çok güçlü bir karakter değildi. Şimdi aynısı şu karakter için geçerli benim için bence.
Kachina will now release the ball to promote the
Bu karakter sandığımız kadar güçlü olmayacak yani benim kendi tahminim.
upcoming tournament.
Sesi kapatayım abi. Bunu gördük zaten. Bunu da gösterdiler. Bu karakteri de gösterdiler. Yani bu karaktere geldiğimizde bu karakter bayağı güzel gözüküyor. Tasarım olarak bayağı hoş. Elementi konusunda elektrik gibi duruyor ama tam olarak emin değilim. Büyük ihtimalle ama kesin ama kesin playable, oynanabilir bir karakter bu, ona eminim. Onun dışında gerçekten tasarım olarak hoş ve tatlı bir karakter olmuş. Bir Nilou vibe'ı verdi bana. Gerçekten hoş bir karakter. Şimdi elementi konusunda oyundaki elementleri düşünüyorum şu an. Doğa olamaz, rüzgar olamaz gibi. Yani elektrik dışında ne olabilir? Ateş hiç alakası yok. Bence elektrik bu ya. Güzel bir elektrik karakter ama elektrik bayağı karakterim oldu ya. Evet, ikinci bir Navia vakası görüyoruz. Bir Navia mı bilemem. Bunu yorumlarda yazın çünkü bu da Geo. Ama kesinlikle bu Geo'ların üzerine gerçekten çok iyi düşüyor. Çünkü oyunda Geo'lar gerçekten çok, hani hem tasarım olarak çok güzel değillerdi hem güç olarak güzel değillerdi ama artık sanki Geo'lara ekstra bir özen var gibi geldi ve bu da hani kendine bastırtacak cinsten. Onun dışında Vision'ını gösterdiler arkadaşlar. Natlan Vision'ları bu şekilde olacakmış. Gördüğünüz gibi hani tasarım olarak da Natlan ülkesine ait Vision'lar böyle. Şöyle çizgileri falan var. Güzel, fena değil. Hani hoşuma gitti. Bakalım bunlar da Arke özgü bir şeyler olacak mı ki sanmıyorum olacağını. Karakter çok güzel. Eğer skill kit'i de güzelse alınır mı bakılır. Sonra isimlerine falan da bakarız. Bu karakteri zaten ilk trailer'da görmüştük. Bu karakter de bunun hiç elementini tahmin edemiyorum biliyor musunuz ya? Şunun elementini tahmin ediyor biliyorsanız bir yorumlarda yazın yani. Bu elektrik desen elektrik de olmayabilir. Neyse. Bu zaten kesinlikle ama kesinlikle Pyro Archon olduğunu düşünüyorum.
Şunu da zaten şu karakteri de Sumeru'da görmüştük. Nerede o? Bizim yan yana geçtiği düşman. Ha şu. Bu muydu ya? Bu değil miydi lan yoksa? Bu değildi lan. Sumeru'daki doktor Eri. Arkadaşlar ufak bir bölüyorum. Ben videoyu çektikten sonra bir hemen şey yayınlamışlar. Karakterlerin isimlerine kadar yayınlamışlar. Zaten şöyle bir şey açıklama kısmında da yazıyor ama hangisinin hangisi olduğu tam olarak belli değil. Burada tam olarak yazmışlar. Ben mesela bunu karıştırmıştım. Hatta onu keserim büyük ihtimalle. Kachina ben bu sanmıştım. Buymuş. Bu da Mualani. Mualani. Evet, Mualani bu. Böyle bir karakter. Büyük ihtimalle su karakteri falan filan. Pardon. Onun dışında biraz daha aşağı indiğimizde Kinich. Bunu doğru tahmin etmiştim galiba. Dur bakayım burada ne yazıyor. Evet, onun onu olduğunu tahmin etmiştim. Bir tek şu ikisini karıştırmışım ama diğerlerinde de büyük ihtimalle bayağı karıştırmışımdır. Ajax'ı ben mesela bunu kesmiştim. Ajax'ı ben direkt şununla alakalı bir şey sanmıştım. Citlali'ymiş bu karakter. Bayağı güzel gözüküyor. Büyük ihtimalle buna basarım ama duruma göre değişir. Zaten şu karakter de şu bir gibi geldi bana. Emin olmamakla birlikte. Sanki bu bunun peti gibi geldi bana. Onun dışında Xilonen. Bu Geo ve elementini de görmüştük. Gerçekten çok güzel bir karakter. Hani basılır mı? Kitty görüldükten sonra tabii ki de niye basılmasın? Tasarımı hoş gibi gözüküyor. Onun dışında Lansan güzel bir karakter. 4 yıldızdır ama büyük ihtimalle. Çıhaçça diye bir karakter var. Bu da yani ortalama bir karakter gibi geldi bana. 4 yıldızlı da olabilir gibi geldi bana ama 4 yıldızları pek göstermiyorlar genelde. Bu da Mavuika. Bu büyük ihtimalle işte Archon arkadaşlar. Bana öyle geldi. Ororon var. Bunu da tam nerede gösterdiler ya karakteri? Bu büyük ihtimal rüzgar ama var ya, net rüzgar bu. Evet. Bunlar gördüğümüz karakterler arkadaşlar. Bunların isimleriyle kim olduğunu bize burada tanıtmışlar. Seslendirme sanatçılarına kadar tanıtmışlar. Bu bir nevi hani erken ama şey değil ya. Adını söyle. Drip marketing sayılmaz bu ya. Direkt tanıtım bu. Çünkü drip marketing gelecek demek artık. Burada sadece tanıtıyorlar kimlerin gelebilecek olduğunu. Büyük ihtimalle zaten şu, şu ve bu 5.0'da gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi benim diğer yorum kısmına burayı birleştireyim ben. O burada değil. Neyse, şimdi açıklama kısmına geldiğimizde Mulani'yi göstermiş. Mulani büyük ihtimalle arkadaşlar şu. Bu da zaten kendi söylüyor ismini. Bu da Kachina, Kinich. Kinich de büyük ihtimalle şu da Kinich arkadaşlar. Kinich, Kachina ve Mualani. Yani çok yükselmeyin bu karakterlere bence. Vallahi hiç tanımadım çoğunu var ya. Bakalım ama bu Pyro Archon'dur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınız nedir veya trailer'ı nasıl buldunuz? Bence trailer çok güzel ve oldukça karakterleri tanıtmışlar. Onun dışında burada daha gözükmeyen birkaç daha karakter gelecektir diye düşünüyorum. Ama Pyro Archon'un da bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de yorumlarda bunu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.